İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle beni tercih ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, sizin için 1 mi 2 mi diye özel bir fal baktım. Fincanınızı seçin. Hangi falın size ait olduğuna karar verin. Daha sonra arkadaşlar hep beraber falınıza bakmaya devam edelim. Birinci fincanımız bu, ikinci fincanımız bu. Birinci fincanı isterseniz kendiniz için, isterseniz sevdiğiniz için, ister kimi istiyorsanız onun için seçebilirsiniz. İkinci fincanı için arkadaşlar dediğim gibi karşıdaki kişi, aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor hepsini seçebilirsiniz arkadaşlar. Birinci fincanımızı açalım arkadaşlar. Neler görüyoruz? Bakın. Büyük bir kalabalığınız çıkmış. Bu kalabalıkta yalnız yarım kalmış, eksik kalmış bir şeyler görüyorum. Sizin içinizi fena halde sıkan birisi var burada. Bu kişi sizi resmen sorularıyla veya düşünceleriyle boğan birisi. Bir yüzük görüyorum burada. Siz nişan evresinde ya bir ayrılma yaşamışsınız ya bir sıkıntı yaşamışsınız. Bir yüzük atılmış, tam evlenmek üzereyken bazı olaylar ters gitmiş ve bir ayrılık yaşanmış arkadaşlar. Acaba şu an ayrılacak mıyım, barışacak mıyım diye düşünüyorsanız evet, barışacaksınız ama önünüzde çok engeliniz var yalnız. Çok çaba sarf etmeniz gerekiyor. Barıştığınız takdirde de bazı olaylarınız tekrarlayacağı için size karşı kötü konuşan insanlar tarafından dışlanacağınız, yorulacağınız için bu ilişkiyi sonunda, eninde sonunda dedikodular, etraf yüzünden bir bitirme kararı alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben burada bu ilişkiyi sağlıklı görmedim. İlişki bakımından çevrenizdeki kişiler tarafından çok dedikodu, çok eleştiri almışsınız. Bir tane de gözyaşı görüyorum arkadaşlar burada. Siz baya baya bir gözyaşı dökmüşsünüz. Bu gözyaşlarınız hani sel olmuş akmış öyle derecesine. Ama sizin yüzünüzü güldürecek, sevineceğiniz iki tane güzel haberiniz var. Bu haberler biri isminde veya soy isminde E harfi olan birinden bir müjdeli haber alacaksınız. Siz biri ya ev almak istiyorsunuz, bir evin çatısı çıkmış ya da bir başkasıyla ileriki zamanlarda evliliğinizin ve yuvanızın ilk adımlarını atacaksınız. Merak etmeyin arkadaşlar. İş konusunda ay yıldızınız çıkmış. Bir devlet kapısında veya bir devlet tarafından işiniz olacak arkadaşlar. Bir iş görüyorum burada. İş konusunda başarılarınız çok güzel.
Başarılarınıza başarı katacaksınız. Hatta bir duraksama döneminiz olmuş. Bu dönem içerisinde biraz zorluklar, sıkıntılar çekmişsiniz. Parasız zamanlar geçirmişsiniz. Bir yaprak dökümü yaşamışsınız sanki ama artık her şey daha da güzel, daha da olumlu olacak. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. İki tane almak istediğiniz eşyanız var. Bu eşyalar iki tane. Birisi sürekli aklınızda olan, kafaya koyduğunuz bir eşya arkadaşlar. Gerçekten hani alayım mı almayayım mı diye çok düşünce çaba sarf etmişsiniz ama 3 hafta içerisinde siz bunu alacaksınız. Aldığınızda büyük yüklü miktarda bir borç altına gireceksiniz. Ama her şeyin üstesinden sizin yanınızda olan bir erkek var. İri yarı, hafif yaşlı, böyle hafif göbekli bir erkek. Sanırım ya bir babanız ya bir tanıdığınız, kayınpederiniz olabilir arkadaşlar. Size destek verecek. Bakın, iki tane kişinin aynı masada oturup karşılıklı konuşması var. Şu an evli olan bir çiftimiz için araları açık görünüyor arkadaşlar. Aynı evin içerisinde iki yabancı gibiler. Bu iki yabancı kişi aralarında sorun var arkadaşlar. Bu sorun bir gereksiz yere yapılan, düşüncesizce, hareketsizce yapılan bir laf yüzünden, kırgınlık yüzünden ara açılmış yani. Yani hiç yoktan ortalık gerilmiş ve araya uzun bir tatsızlık diyelim, huzursuzluk girmiş. Siz de bunu o kadar çok dert etmişsiniz ki böyle kalbinizin üstü kabarmış resmen. Ama merak etmeyin, aydınlanmaya başlamışsınız. Her şeyin üstesinden yavaş yavaş geleceksiniz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bakın, çok güzel bir ev çıkmış size. Uzun zamandır hayalini kurduğunuz veya kurmaya çalıştığınız mı diyeyim, almak istediğiniz veya alamadığınız bir şey var burada. Evet, yakında bunu alacaksınız arkadaşlar. Ve Y veya V olan bir kişiden de size bu müjdeli haber gelecek. Bu kişi size vesile olacak ve çifte mutluluk yaşayacaksınız siz. Haneniz bereketleniyor. Üzerinizdeki bu sinir, stres, her şeyin üstesinden geleceksiniz. Hiç merak etmeyin. Hep fallarınızda yalnız E harfi çıkmış. Bu E harfi kimse sizin kapanan yollarınızı açacak, size destek verecek ve her zaman için bu kişi sizin yanınızda olacak kişi arkadaşlar. Her zaman emin olun bu kişi sizin kapınızı açacak ve yolunuzu açacak. Bakın şurada bir araba çıkmış size.
Siz bir araba değiştirmeyi düşünüyorsunuz. Bunu uzun zamandır düşünmüşsünüz, harekete geçmişsiniz. Fakat önünüze bazı engeller çıkmış. Bir sağlık sorunu görüyorum. Bu sağlık sorunu yüzünden bu arabayı ertelemişsiniz ama hiç merak etmeyin. Siz bu arabayı alacaksınız ama şu an değil. Bu arabayı almanız için önünüzde 2 ya da 3 ay var arkadaşlar. Bakın, bir çifte minare çıkmış burada. Bu çifte minare artık hani amaçlarınıza ulaşmışsınız, adımlarınızı yapmışsınız. Kesmek istediğiniz ya bir kurbanınız var ya bir adağınız var. Bu adağınızı kestikten sonra çifte mutluluklar yaşayacaksınız siz. Zorlu günleriniz hep geride kalacak. Sıkıntılarınız hep geride kalacak. Umutlu günler sizi bekliyor arkadaşlar. Çünkü burada da bir bacanız çıkmış. O kadar güzel tutuyor ki güzel haberlerle size ulaşmış bir baca görüyorum burada. Bu baca ile beraber hayatınızda çoğu şey değişecek sizin. Hanenizin içindeki sıkıntılar tek tek yok oluyor. Siz şu an etrafınızdaki bir kişiyle bir sıkıntı yaşamışsınız. Bu sıkıntınız kavga arkadaşlar. Bir kavga görüyorum burada. Siz resmen burada baya baya kavga etmişsiniz. Bu kişiyi hayatınızdan çıkaracaksınız. Bir daha ne yüzünü göreceksiniz, ne sesini, ne adını duymak istiyorsunuz. Bu kişi akrabalarınızdan biri. Size daha önce çok yakın olan birisi ama siz bu kişiyi hayatınızda ve sizden uzaklaştıracaksınız. Bakın, size zarar vermek isteyen geçmişe dayalı bir ilişki veya geçmişinizde yaşadığınız bir sıkıntı, bir aileyle ilgili bir şey olabilir. İşte kayınvalideniz olabilir, başka birisi olabilir, bir akrabanız olabilir. Size zarar vermek için elinden gelen her şeyi, her yolu denemiş ama önünde çok güzel bir set gerilmiş. Artık size zarar veremeyecek ve size ulaşamayacak bu kişi. Bu kişi hayatınızdan tamamen çıkacak arkadaşlar. Önüne sürekli engeller çıkmış. Bu engellerin de farkına varacak ve hayatınızdan artık bir şey yapamayınca, anlayınca çıkmaya karar verecek bu kişi. Sizin de artık bu kişiden ne korkunuz kalacak, ne şöyle söyleyeyim, sıkıntılarınız kalacak. Oh be diye büyük derin bir nefes alacaksınız arkadaşlar. Derin bir nefes alma görüyorum çünkü buradan. Bu kişi sizi yeterince üzmüş. Sanki böyle takip etmiş, tehdit etmiş, bir şeylerle hani sizi kıyaslamış. Sizi huzursuz yapmış arkadaşlar. Ondan dolayı sizin bu kişiyi hayatınızdan çıkar çıkmaz derin bir çok güzel nefes alacaksınız. Aldığınız nefesten sonra da rahatlama gerçekleşecek. Bakın ufak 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 yollarınız çıkmış. Bu yollar size mutluluk, müjdeli haber, aşk haberi getirecek arkadaşlar.
Bu aşk haberi geldikten sonra da kendinize dikkat etmeniz gereken bazı konular var arkadaşlar. Biraz üzerinize, başınıza, kılık kıyafetinize dikkat edin. Çünkü gözler çok üzerinizde. Üzerinizde öyle bir nazar var ki beklemediğiniz zamanda bu nazar sizin baş ağrınıza ve durduk yere kavgalarınıza sebep olur. Gerçekten çok göz önündesiniz. Bakın burada da çıkmış. İki tane yolunuz var. Bu iki yollar da aynı kişiye çıkıyor yalnız. Şurada bir bebek haberi görüyorum arkadaşlar. Yakın zamanda bir bebek haberi alacaksınız. Ya bu aralar yakın çevrenizden özellikle. Bu bebek haberi ailenizdeki sıkıntıları giderecek ve mutluluk gözyaşları dökeceksiniz siz. Bu aralar bir de yakın çevrenizden sizi gözetleyen, sizi kıskanan, sizin sürekli dedikodunuzu yapan ve açığınızı kollayan birisi var. Bu kişi sizi hani zora sokmak istiyor, kazancınızı engellemek istiyor, sizden faydalanmak istiyor ama siz bu kişiye konuşmayacaksınız. Sizde kafa karışıklığı yaratmış. Duygusal anlamda bir çalkantılı dönem atlatacaksınız ve atlatmışsınız da hatta. Ama bir sağlık haberi gelecek. Bu sağlık haberi hane dışından olacak. Yalnız sizi biraz etkileyecek. Ya sevdiğiniz, yakinen tanıdığınız bir aile ahbabınız ama kendi hanenizde kesinlikle görünmüyor. Sezgileriniz o kadar çok kuvvetli ki başka insanların sizin hakkınızda ne düşündüğü, sizinle ilgili fikirlerini gerçekten hissediyorsunuz arkadaşlar. Hani üzerine yoğunlaştığınız takdirde de o kişilerin size davranışlarını göreceksiniz arkadaşlar. Ve çok güvendiğiniz bir kız arkadaşınızdan bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Maddi anlamda da hani elinize geçecek para, borçlarınızı kapatacaksınız ama elinize geçen parayı anında haneden geri çıkacak arkadaşlar. Bakın. Çok güzel bir bebek haberiniz var. Müjdeli bir bebek haberiniz. Biri tutan arkadaşlar. Sıra geldi ikinci falımıza arkadaşlar. İkinci falımızı tutan arkadaşlar. Hadi bakalım niyetinizi edin. Bakın şöyle.
Ailenizde bakın birinin sağlığı hakkında moralinizi bozacak bir haber alabilirsiniz. Ama kesinlikle moralinizi bozmayın. Kısa bir süre sonra bu sağlık haberinin iyileştiği, kendini toparladığını düşüneceksiniz veya toparladığı haberi gelecek size. Etrafınızda size karşı iyi niyetli olan, size yardımcı olmaya çalışan orta boylu esmer bir erkek var arkadaşlar. Bu erkek size sürekli yardımcı olmak istiyor ama siz onun yardımlarını reddediyorsunuz. Bu kişiyle çünkü aranıza mesafe koymayı düşünüyorsunuz. Art niyetli olduğunu düşünüyorsunuz. Bu kişi sizin akrabalarınızdan biri arkadaşlar. Hep sizin arkanızda duruyor. Desteğinizi sizden bir an olsun hani eksik etmemeye çalışıyor. Ama siz bu kişiden gerçekten birazdan tırsıyorsunuz. Hani dikkatli olmanız gerektiğini düşünüyorsunuz. Çünkü bu erkeğin size aşk hissettiğini veya size karşı bir hissi olduğunu düşünüyorsunuz. 2 hafta içerisinde veya 3 hafta içerisinde bu kişi size tekrardan bir arayacak. Aradıktan sonra da aranızdaki bağlantı, aranızdaki bazı sorunları çözeceksiniz. Yanlış anlaşılma görünüyor çünkü. Bu kişi gerçekten size yardım etmek isteyen, sizin her zaman yanınızda olan birisi ama siz bu kişiyi yanlış anlamışsınız arkadaşlar. Bunun sebeplerinden birisi de şu an yaşadığınız stresli bir dönem var. Bu stresli dönem bittikten sonra sizin bir yolunuz çıkmış arkadaşlar. Bu yol size çok iyi gelecek. Dinlenmenize ve üzerinizdeki sıkıntıları atmanıza sebep olacak. Hani hanede yaşayan, haneden size gelen müjdeli bir haber var. Bu müjdeli haber kardeşiniz veya ablanız veya hani çünkü bir kardeş görüyorum burada, abla da olabilir. Bir okul kazandığı veya bir iş konusunda başarılı olduğu anlamına geliyor. Düşünceleriniz ona karşı çok güzel. Hani ferahlık var. Aydınlık ve iç huzurunuz çok güzel gelişmiş arkadaşlar. Bu haberde uzun süredir bekliyor musunuz? Geldikten sonra bir kutlamanız var. Kutlamayı yapacaksınız. Ama aşk hayatınızda bazı sıkıntılar var. Bu sıkıntılar bir yılı aşkındır devam ediyor sanırım. Bakın bir küslük veya birbirinize olan bir dargınlık görüyorum. Bu dargınlık sizin ikinizin bir araya gelmesini biraz zorlaştırmış. Ama merak etmeyin, artık aşk hayatınızda olumlu gelişmeler var. Hani uzun zamandır ortaya çıkacak, çıkmasını beklediğiniz bir sebepten dolayı tartıştığınız bu durumun ne olduğunu öğreneceksiniz arkadaşlar. Bakın.
Hani sizden saklanan bir şeyin ne olduğunu öğreneceksiniz. Hani bu küslük veya bu aranızdaki kırgınlık sona erecek. Artık daha güzel vakit geçireceksiniz. Aranızdaki bu yıpratıcı yaşanmışlık duyguların telafisini yapacaksınız. Merak etmeyin. Hani kaybedilen zamanın, kaybedilen romantikliğin zamanını daha iyi değerlendireceksiniz. Ve bu aralar bu aşkınız çok doruklarda görünüyor arkadaşlar. Çünkü daha çok yapıcı olacaksınız. Olgunluğa ereceksiniz. Eskisi gibi bazı şeyleri kafaya takmayacaksınız siz. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Sizin bir sıkıntıya düşebileceğiniz bir para konusu var. Ama bu para size bankaya mı başvuracaksınız? Kredi mi var ne? Krediniz onaylanacak. Onaylandıktan sonra sizi sevmeyen birisi sizin borçlarınızı ödemeniz ve işinizde başarınız olmanızı çok kıskanacak. Ve siz sevdiğiniz bir kişiden pahalı bir hediye alacaksınız arkadaşlar. Ve evinize eşya değiştirmeyi düşünüyorsunuz. Hani başarınız gerçekten çok güzel. Davranışlarınız biraz bu dönem rahatsız edici arkadaşlar. Bazı davranışlar görüyorum burada. Siz karşıdaki insana çok yakın davranıyorsunuz. Yakın davrandıkça, şefkatli davrandıkça da karşıdaki insan bundan rahatsız oluyor yalnız. Sizin bu kadar iyi niyetli olmanız, sizin bu kadar başarılı olmanız gerçekten o kişiyi çok rahatsız ediyor. Ve sizden birdenbire hiçbir şey olmadan aniden uzaklaşma kararı alacak arkadaşlar. Burada bir uzaklaşma görüyorum. Bu sizde kafa karışıklığı yaratacak. Duygusal anlamda bir kafa karışıklığı yaşayacaksınız. Ama merak etmeyin, her şeyin üstesinden geleceksiniz. Sizin burada bir de avukatlık bir iş görüyorum arkadaşlar. Avukatlık bir işiniz var. İleride evlenmek için bir kızla tanışacaksınız. Bu kız size çok iyi gelecek. Hatta ani kararla siz onunla evlenme kararı alacaksınız. Evlenme kararı aldıktan sonra merdivenleri böyle basamakları tek tek çıkıp mesleğinizde ve işinizde bir yükseliş görüyorum.
Evli olanlar için söyleyeyim. Evinizdeki hani birbirinize böyle uzak durmanız artık sona erecek. Eşinizin size sevgisini daha çok hissedeceksiniz arkadaşlar. Size çok güzel çabalar gösterecek. Elimden geldiği kadar da size böyle daha anlayışlı olacak. Bakın arkadaşlar, yalnız sizin aranızı açmaya çalışan kısa saçlı, küt saçlı bir bayan görüyorum. Bu bayan iyi niyetli gibi sizin şu aralar yanınıza yaklaşıyor, yardımlarınıza koşuyor. Ama bu kişiye çok dikkat edin. Çok sinsi birisi. Bu kişi sizin hayatınıza girmeye başladığından itibaren hayatınızda çoğu şey değişmiş arkadaşlar. Fesat gözleriyle veya fesatlıklarıyla sizin aranızı açmaya çalışıyor. Çünkü bu kişi gerçekten sizi çok kıskanıyor. Sebeplerinden birisi evliliğinizin iyi gitmesi, eşinizin para konusunda yükselişi, mutluluğunuz ve huzurunuz ve tüm yollarınızın açık olması, her şeyinizin iyi gitmesi bu insanı yeterince sizden kıskandırıyor. Bu insanla yıl sonunda doğru niyetini öğreneceksiniz. Bu insanın hayatınızdan çıkması için elinizden geleni yapacaksınız. Ama bu insan gerçekten sizin etrafınızdan ayrılmayı düşünmüyor arkadaşlar. Ve 3 ay içerisinde güzel bir fırsatınız, güzel bir mutlu haberiniz gelecek size. İsminde veya soy isminde C harfi olan birinden bir tanıdığınız vesilesiyle de olabilir. Bir akrabanız vesilesiyle de olabilir. Bu kişiyle karşılaşacaksınız. Bu kişi sizi güzel sonuçlara böyle yönlendirme yapacak. Sanki bir bebek haberi bekliyorsunuz veya bebeğinizin olmasını istiyorsunuz. Bu kişi sayesinde amaçlarınıza, hayallerinize kavuşacaksınız arkadaşlar. Bu kişi sizi gerçekten evliliğinizde, ilişkinizde güzel olaylara ilerlemenize sebep olacak. Aklınızda bazı sorular var. Sevdiğiniz insanla alakalı, aklınızdaki kişiyle alakalı. O soruların cevabını arıyorsunuz ama merak etmeyin. Sizin endişeleriniz boşuna. Gerçekten karşınızdaki insan sizi seviyor fakat bunu belli edemiyor. Bunun sebebi ise hani aranızdaki konuşmanın böyle tam teşekküllü oturup da güzelce bazı şeyleri paylaşmamanızdan kaynaklı arkadaşlar. Bazı şeyleri oturup da böyle güzelce paylaşamıyorsunuz.
Evinizin içinde gerçekten huzur ve bereket hiçbir zaman eksik olmayacak. Görüldüğü gibi çok huzurlu bir döneme, huzurlu bir hayata geçeceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bana özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabına yazabilirler.